İşte burasıydı mazlum. Çok üzücü değil mi?
Neredesin sen kaç gündür? O kadar senden yardım bekledim. Bir tane mağarada tıkılıp kaldım. Kendi imkanlarımla çıktım oradan. Kamp arkadaşlarım bile beni bırakıp gitmiş. İki gündür kafayı yemek üzereyim.
İki gündür mü?
Evet iki gün. Yiyecek bir şeyler yok mu? Karnım çok aç.
Ü- Ümit Bey, biz sizi öldü zannettik.
İki günde insan mı ölür? İki gün bulamayınca hemen aramaktan vazgeçmişsiniz.
İ- iki gün değil.
Sen tam beş senedir kayıpsın.
Ne? Beş sene mi?
Biz seni tam beş senedir arıyorduk. Avukatımız davayı kapattı.
Başta bunu cinayet zannettim. Ama yıllarca o kadar araştırdım ki bir tane bile delil yoktu. Mecbur kapattım davayı Ümit Bey.
Benimle dalga geçtiğinizin farkındayım. Telefonunuzu alabilir miyim?